Kilo almaktan korkanlar varsa bültenimiz birazdan bitecek. Mesela akşam saatlerinde yemek yemekten sırf kilo alacak diye çekinenler varsa sizler için güzel bir haberimiz var. Çünkü bir hap geliştiriliyor ve bu hapın, gördüğünüz bu forma benzeyen hapın açlık duygunuzu giderebileceği iddia edildi. Evet, e, tabii ki elbette bu demek değil ki bu haptan alın birkaç tane için. Hayır, yine doktor kontrolünde kullanılması gerekecek ama Stanford Medicine Üniversitesi'nden araştırmacılar özellikle egzersiz yaptıktan sonra insanların acıkmasını engelleyecek, geciktirecek bir hap üzerinde çalıştıklarını söylediler. İlk olarak tabii ki farelerde denendi bu hap, yani insanlar üzerinde denenmedi ama fareler üzerinde yapılan araştırmalara göre bu hapın içerisinde bir molekül bileşimi var ve bu bileşim gıda alımını haliyle uzun vadede obeziteyi önemli ölçüde azalttı. Baylor Tıp Fakültesi'nin başyazarı Profesör Yongsun'un da bir açıklaması var. Düzenli egzersiz evet kilo vermeye, iştahı dengelemeye, özellikle aşırı kilolular ve obezite hastalığıyla mücadele edenler için yine düzenli egzersizin çok fazla iyileştirici yanı var. Ancak yeterli olmuyor çünkü özellikle kan şekeri problemi yaşayanlarda düzenli egzersiz sonrasında dahi açlık duygusu oluşabiliyor. O yüzden yaptığı egzersizde yaktığı kaloriden çok daha fazla kalori içeren yiyecekleri yeme eğiliminde olabiliyorlar diyor. İşte tüm bunları engelleyebilmek için bir anlamda şeker kontrolünü de, yani kandaki şekerin ani artış ve çıkışlarını bir de inişlerini engellemek için de bu hapın alınabileceğini düşünüyorlar. Tabii farelerde uygulandı ilk olarak on gün boyunca test edildi ve on günlük süre zarfında antrenman sonrası açlık hissi yaşayan farelerde bu hapın açlık hissini azalttığını ifade ettiler. Tabii ki bir diğer araştırmanın da insanlar üzerinde yapılması lazım. Ama fareler üzerinde test edilen çoğu ürün ve çoğu teknolojinin, biliyorsunuz çoğu yeni adımın insanlar üzerinde de başarılı olma ihtimali yüksek çıkıyor. Ama açlık hapına tabii ki sığınmadan, bu hap çıksa da Türkiye'ye de gelse bu hapa sığınmadan elbette düzenli egzersizinizi, kilo kontrolünüzü kendi başınıza sağlamanız çok önem teşkil ediyor.